Gedik Yatırım YouTube kanalından herkese merhabalar. Araştırma biriminden Yunus Emre Yenikalaycı bizlerle birlikte. Bu hafta araştırma birimi ENJSA ile ilgili güncelleme raporunu yayınladı. Yunus da bizlere detaylarını paylaşacak. Ama bizim bugün Yunus'la ilk yayınımız. Öncelikle kendisine bir hoş geldin demek istiyorum.
Hoş bulduk. Merhabalar Eda Hanım.
Merhabalar. Ee, şimdi ne diyorsun Yunus ENJSA için?
Emm, araştırma birimimizin araştı eee, raporuna istinaden baktığımızda i-, ilgili hedef fiyatın revize edildiğini görüyoruz. Burada otuz bir lira yetmiş kuruştan kırk lira elli altı kuruşa yükseltildiğini görüyoruz. Eee, değerlemenin de endekse paralel getiriden endeksin üzerinde getiri olarak revize edildiğini görüyoruz. Burada alt, ana, alt çizilen ana nokta, e, firmanın operasyonel gö-, görünürlüğü. Enerjisa'nın faaliyet gelirlerine baktığımızda temel olarak dağıtım iş kolunun dominant olduğunu söyleyebiliriz. Burada da enflasyona endeksli bir yapı var. Bundan bahsedebiliriz. E, raporda bunun altını çizildiğini görüyoruz. E, araştırma birimimiz burada faaliyet gelirlerinde on dokuz nokta altı milyarlık bir beklentisi var yıl için, iki bin yirmi üç yılı için. Bunun yaklaşık on dört nokta beş milyarı düzeltilmiş FAVÖK, beş nokta bir milyar T L'si de yatırım harcamaları geri ödemelerinden oluşuyor. Baz alınan net kar tarafında ise dört buçuk milyar T L'lik bir, e, beklenti var. Bak, bunu Enerjisa'nın, e, kurum öngörüleriyle karşılaştırdığımızda alt bantlarda yer aldığını söyleyebiliriz Gedik Yatırım Araştırma, e, beklentilerinin. Bunun yanı sıra güçlü bir serbest nakit akışı üretimi var firmanın öngörülebilen. Ama, e, bu senenin ilk çeyreğinde gerçekleşen, e, Güneydoğu Anadolu bölgemizdeki depremden kaynaklı olarak kısmi bir, e, e, negatif etkinin olabileceğini düşünebiliriz tek seferlik. E, bunun dışında da, e, cazip bir değerleme gö-, ö-, ön plana çıkıyor. Burada, e, yüzde yüz bir indirgenmiş nakit akımı tahmini kullanılmış. E, burada da baktığımızda serbest nakit akışımız yıl için, e, beş milyar altı yüz elli bir milyon T L olarak öngörülmüş Gedik Yatırım Araştırma tarafında. Burada da olası riskler, e, baktığımızda ilgili düzenleyici çerçevede bir revizyon, e, bunun yanı sıra, e, para politikasındaki revizyonlara bağlı olarak firmanın borçlanma maliyetlerinde bir, e, değişimin, e, ön plana çıkabileceğini düşünüyoruz, e, riskler tarafında. E, özetle, e, operasyonel görünümünün göz ardı edildiğini düşünüyor ilgili raporda Eda Hanım.
Tamamdır. Ağzına sağlık. Araştırma biriminin de ellerine sağlık diyelim. ENJSA ile ilgili güncelleme raporunu yayınladı. Raporumuza gedik nokta com sitesinden ulaşım sağlayabilirsiniz. Ee, seninle de ilk yayınımızı gerçekleştirdik. Umuyorum, e, yeni yayınlarda da yeniden buluşuruz Yunus.
Tabii ki Eda Hanım. Çok mersi.
Peki, yayınlarımız devam ediyor. Özellikle bugün takvimimiz çok yoğun. on birde Özgür Hatipoğlu ile küresel piyasaları konuşacağız. on ikide baş ekonomistimiz Serkan Gönençler'le ekonomi sohbetlerini yapacağız ve saat ikide de yatırım danışmanlığı müdürümüz Mesut Kurt'la öz varlık karlılığı ile ilgili raporumuzun detaylarını inceliyor olacağız. Yayınlarımızı kaçırmamanız adına kanala abone olmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın.